Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle birçoğunuzun sevdiğini ümit ettiğim taze fasulye tarifi paylaşacağım. Zeytinyağlı taze fasulye yapacağız fakat içerisine ekstradan barbunya ekleyeceğiz. Biz ev halkı olarak barbunyalı taze fasulyeyi bir hayli seviyoruz. Lütfen sizlerle deneyin ee, ve deneyip yorumlarınızı benimle paylaşın lütfen. Şimdi vakit kaybetmeden malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: bir kilogram taze fasulye, bir su bardağı barbunya, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir orta boy soğan, iki adet domates rendesi. Evet, e, ben borcamda pişireceğim. E, pişirip onda da bırakacağım. Taze fasulyelerimi temizledim, ayıkladım. Aynı şekilde barbunyalarımı da. Şimdi şu şekilde yıkadığım ve ayıkladığım taze fasulyeleri, barbunyaları borcamıma ekliyorum. Asla su koymayacağız. Zeytinyağlı e, malzemelerde ben e, suyu kullanmıyorum. Şimdi e, soğanlarımı üzerine ekleyeceğim. Şekerimi ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ettim. Zeytinyağımı ilave ediyorum. Hepsini çiğden ekliyoruz. Pişirme, kavurma işlemi yapmıyoruz. Böyle mutlaka deneyin. Bu tarifi birebir uygulayın ve ne kadar lezzetli bir taze fasulye pişirdiğinizi göreceksiniz. Şimdi rendelediğim domatesi de ekledim. Şimdi üzerinin kapağını kapatıp kısık ateşte e, barbunyalar ve taze fasulyeler iyice pişene kadar e, ocakta pişireceğiz.
Fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi hem rengi hem de suyu, e, yeteri kadar mevcut. Çok da güzel pişti. Hani, e, tabiri caizse, e, lokum gibi dediğimiz tarzda. Şimdi ben bunu dolaba, e, ilk önce oda sıcaklığında soğutacağım. Daha sonra da dolapta soğutup soğuk servis yapacağım. Zeytinyağlı olduğu için. Ilık sevenleriniz, sıcak sevenleriniz böyle de tüketebilir. E, mutlaka deneyin ve deneyip yorumlarınızı benimle paylaşın. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz abonelik başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.